Yaptın.
Biri adam çok hani çok bilinir bir insan, modifiye ile ilgileniyor falan dediler de.
Ben
Hı.
bir kimle ilgilenemiyorum biliyor musun? Karşı cinsimle, yemin ederim.
Ya hiç öyle gelmedi bana, böyle kıvrak bir zekan var gibi. İlgilenebilecek potansiyelim var.
Vallahi hiç kıvrak, Allah çarpsın hiç kıvrak değilim. Sor çete.
Chat doğru mu chat? Chat! Chat kızlarla ilgilenemiyorum ne demek?
Vallahi bir gün yavşasam ikinci gün soğuyorum.
O şeyden kaynaklanıyor. Karşındaki kişinin isteklerine cevap vermesiyle alakalı bir şey. Bir de seninle aynı şeyi paylaşmıyorsa fikir olarak, taşıyamıyorsa, support olamıyorsa ondandır. Yani aynı sorun bende de var bu arada. Doğru söylüyorum.
Bir gün herkes birilerinin o çok sevdiğiyle evlenecek. O yüzden arabaları sevin. İnsanlar alışık değil diyorum ben.
Herkes sevdiği işle ilgilensin fakat <laughs> arabalarla çok hayat geçer mi bilmiyorum. Doğru söylüyorum.
Allah sana verme. Ben tırda yatıp kalkıyorum.
Bu aşkın nasıl başladı? Yani
Evimiz küçüktü. Benim hiç odam yoktu. Ben de tırı ev saydım.
biri yalan söylüyor galiba. Onun bir sevdiği vardı, arabasıyla ilgilendi. Onda travmatik etki yarattı. O da arabalar konusunda en iyisi olmaya yemin ediyorlar.
Nokta nokta. Ne ara yazdı onları lan?
<laughs>
Allah çarpsın ne ara yazdı hayat hikayem orada. 28'lik bak 28 yıllık hayat hikayemi geldi orada 10 saniyede yazdı.
Doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor.
Neden böyle bir insana aşık olmak? Hani bir tercih miydi yoksa spontane mi gelişti? Öyle biri olduğunu bilmiyor muydun?
Yarının ne olacağını kim biliyor?
Kimse. Demek ki öyle biri olduğunu bilmiyordun. Şahsen benim bu dünyada en nefret ettiğim şey var. Erkek için de kız için de. Bir, yani dünyadaki en küçük şey para arkadaşlar. O yüzden gerçekten parayı hayatınızın merkezinize almayın. Merhamet ve sevgiyi alın. Yani kamu spotu gibi konuştum. Sıkıcı bir insanım ama zaten politik diplomasi okuyorum. O yüzden beni anlayın. Yani ben rol yapmıyorum. İçimden geçenleri söylüyorum. Genel olarak da öyleyim yani. Size de tavsiye ediyorum. Hayatınıza alacağınız insanın ilk önce diğer insanlara nasıl davrandığına bakacaksınız. Statüsüne değil.
Sen bize güzel davrandın.
Çünkü siz bana güzel davrandınız. Enerjiniz kötü değil.
Ya sıcakkanlısın, güzel bir insansın.
Ama <laughs>
Allah gönlüne göre versin. Oo, ünlüsün 2.2.
Bununla dalga geçmesek, ben yeni açtım TikTok'u.
Vallahi ben dalga geçmiyorum. Kesinlikle öyle bir şey düşünme sakın. Yemin ederim hayatta yapabileceğim en son şey o, yemin ederim.
Çünkü ben yani baktığın zaman
İnsanlar ne kırılır ne dalga geçilir. Kesinlikle böyle bir şey ben karşıyım.
daha önce bana bunu kim yaptı biliyor musun? Ben çok tanımıyordum kendisini. Bana istek atan bir ünlü biri vardı. Adını vermek istemiyorum. Kendisi ünlüymüş benim ama onu tanımıyordum. Yani keşke tanısaydım. Çünkü tanımadığım için komplekse girdi bence. Daha kibar davranabilirdi. Bana şey dedi işte ya 2K takipçim var burada artistlik yapıyorsun dedi. Ben çok üzüldüm öyle söyleyince. Çünkü hani benim yayınıma da 100 kişi izliyordu. Onunkini de 100 kişi izliyordu o zaman. Hani senin o kadar takipçin var, senin de 100 kişi izliyor, benim de 100 kişi izliyor. Hani keşke takipçiye göre değerlendirdiğini bu kadar açık etmeseydin dedim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bir kişiyle en iyi biri oturabilirsin.
Nasıl?
Yani bir kişiyle en iyi biri de olabilirsin yani.
Ha, aynen öyle.
İzleyici.
Yani dediğim gibi bence önemli olan takipçi değil de yani seni takip edenlerle kurduğun iletişim. O yüzden hani bu konuda istediğiniz kadar aşağılayabilirsiniz. Çok alınmıyorum.
Bak öyle dersen ben çeker giderim, küserim.
Hiç küsecek bir tiplemen yok ama hani alınacak, gücenecek gibi.
Kız yok vallahi öyle bir insan değil.
Küssen hayata küserdin.
Öyle bir insan değiliz la.
Benzemiyorsun zaten öyle çok
Yalova'nın neresindensin?
merkez.
Merkez. Bana çok yakınsın.
Evet. Siz de Bursa merkez mi yoksa Orhan Gazi falan mı?
Sana 15 dakika.
Oo, o zaman anladım. Niye o kadar yakın? Yani oralarda ne yapıyorsunuz bu arada?
Arabam hızlı.
Araba. Arabanın markası ne? İlgilendiğim şey ah,
Tofaş. Tofaş.
Tofaş efsane sürerim. Getir bana o Tofaş'ın var ya.
Bence süremez.
Bak iddiaya girme. Onu ben drift bile atarım.
Vallahi süremez.
Drift bile atarım.
Vallahi süremez.
Kendini toplamadıysan hani özel bir motor koymadıysan.
Şu an yazdılar mı?
Hayır vallahi bana hiç kimse bir şey söylemedi. Tam 550. Evet arkadaşlar, artistik yaparsanız sonunuz ne olur biliyor musunuz? <chuckles> Bir utanma stili. Ben süremem. Lafımı geri alıyorum. <chuckles> Ya sürdükten sonra canlı çıkar mıyım bilmiyorum ama sürerim yani.
Yo sürersin gayet, yolu tutturabilirsen gidersin yani. Düz gidip yani düz gitme şansın var ama
<chuckles> Bak ben direksiyon eğitimi annemin karnında aldım, tamam mı?
işte bu yüzden Tofaş lafını balla kesiyorum. Lüks bir araç geliyor yanımıza ışıklarda veyahut da otobanda giderken arkadan selektör yapıyor. Ben tabii buna bir kız.
O
Aa Tofaş. Tofaş he. Aramızda kalsın, içinden geçiyorum. O da hayran.
bir şey söyleyeyim mi? Alfa hareket ya. Keşke bir gün böyle ışıklarda o selektör yapan birinin önünde seni görseydim. Hani böyle o hareket yapar.
Sen bana baksan, ben sana baksam Sonra aşk başlasa falan diyeceğim de işte ben çok film izledim.
Duymadım. Ben Tofaş'a bakayım.
İşte yan yana göz göze geliyoruz falan. Ben kopuk uçurtma gibi gidip gidiyorum işte.
Sonra öyle, evet arkadaşlar.
Anca anca bakarsın falan öyle diyormuşum.
Gerçekten isterdim o hal hareketi yaparken görmeyi isterdim.
Valla güzel bir duygu. Ben yıllarca yaşıyorum. Kendimden biliyorum. Güzel bir duygu. Bak Range Rover selektör yapıyor.
Bir şey
Düzce'den Zonguldak'ta fuara gittim. Günün yorgunluğu. Orta şeritten aheste aheste gidiyorum. Bu lüks araçların sol şeritte selektör, sürekli selektör yapması bir hastalıktır. Bunlar oluşmuştur. Ben tırcı olduğum uzun yol,
düşünsene arkanda Porsche falan var ya da yani benim bildiğim.
sürekli de uzun yola gittiğim için hepsini iyi biliyorum yani. Sol taraftan selektör yaparak geliyor. Tam yanıma yaklaştı. Gazı bir oturdum. Range yok arkamda. Bu sefer daha çok selektör yapmaya başladı. Neyse tam arkama yaklaşıyor. Beni geçecek gibi oluyor. Ben bir daha gazlıyorum. Düzce'den İzmit'e kadar bu şekilde gidiyoruz. En sonunda İzmit gişelerine beni aldı. Bir indi aşağıya geldi, kapımı açtı, tık alnımdan öptü. Dedi bu arabamı 250 milyar bu arabamı dedi. Arabanın içindekiler dedi benimle hala dal. Anladın mı? Hani güzel bir duygu. Yaşamanı tavsiye ederim.
Zaten sen söylediğin zaman kafamda canlandırdım. Bu kadar alfa bir şey olamaz. Nasıl benim aklıma gelmez ya?
Yani bu kupalarda onun eseridir yani ha. Bak yanlış anlaşılmasın yani.
Ben yani tebrik ediyorum gerçekten. Başarının devamını diliyorum. Yani sahne
Teşekkür ediyorum Utku Hanım. Kral biz seni daha fazla rahatsız etmeyelim. Var mı bir isteğin? Seni tanıdığımıza sevindik.
ülküm adım. <laughs> Ben çok memnun oldum. Kendinize çok iyi bakın.
Özür dilerim Ülkücüm.
Ülküm. Memnun oldum. Bay bay. İyi yayınlar. Yok değilim. Ama memnun oldum. İyi yayınlar.
Baş tacısın, hoşça kal. Utku Hanım ne? Ya ne bileyim ben ya. Abartma gaye. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? My Black Sky. Zorlu meleğim. My Only Angel. Zorlu meleğim. Ya Black Trucks yaza yaza kolun kopmadı mı? Modütörüm gaye. Siyah fırtına. Abi Mesut abi güzel bir şey istiyorum ya. Yani bu bulduğumuzu da tepe rüzgarlı yapabiliriz abi. Black Tanju ne oğlum ya? Black Star. Siyah Star. Kanka basit kalmıyor mu basit?
Black Rose. Black Rose ne demek? Black Rose ne demek? Black Rose ne demekti kankacığım? Black Deep. Zorlu Tanju. The Godzilla. Kanka standart bir şey istemiyorum. Standartların dışına çıkalım. Zor bir şey, tamam mı? Biz yani bir insan bunu okuduğu zaman buraya yazsın, tamam mı? Desin ki ya bunu nasıl buldu? Siyah gül.
Söyleme beni yeni aşklarına. Eski ben değilim, beni arama. Kapanabilirsin hayat.
Black Drum. Black Drum.
Diyorsun ya da gizli gizli beni
Azerbaycan aleykümselam. Selim Çopur hoş geldin. Angel of the... Evet. Kömür düşüyor. Black Rose. Land Rose. Hasret ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben oturuyorum öyle.
Rahatsız etmedik inşallah.
Estağfurullah, ne rahatsız da.
Uykuya mı geçmiştin?
Evet böyle.
Keyifler nasıl?
Böyleydi. İyi çok şükür. Sizi nasıl?
Şükür öyle. Yoldan geçiyorduk bir uğrayalım dedik.
İyi yapmışsınız. Nasıl gidiyor?
Sürünüyoruz. Alçak sürünmeye devam. Sen?
Biz de aynı. <laughs> Sürünüyoruz. Efendim?
Nerelisin?
Samsunluyum siz?
Ordu. <laughs> Samsun'dan kucak sevgiler.
Hmm. Ordu'ya da kucak dolusu sevgiler. Şey Ünye mi?
Yok. Gölköy.
Hı, orayı bilmiyorum. Ünye'yi biliyorum.
Ünye'den geçtikten sonra sağ tarafta 60 kilometre içeride bir yer. Ama İstanbul Bursa oturuyorum.
Hmm.
İstanbul Bursa karışık.
Ha, ben de İstanbul'da oturuyorum.
Avrupa yakasında.
Evet.
Halkalı Mahallesi'nde.
Gazi Osman Paşa. <laughs>
<laughs> Baş tacısı. Black Team. Olabilir. Black Team. Olmaz. Black Bond. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum ya. Canım sıkılıyor. Yayın açayım dedim. Öyle. Yayına gidiyoruz işte.
Keyifler yerinde mi?
Çok şükür sizin.
Allah daha iyisin. Güzel, çok güzel. Güzel. Okuyor musun?
İyi iyi. Yok, okumuyorum.
Çalışıyor musun?
Çalışmıyorum. <laughs> Öyle takılıyorum kendi halimde. Evet, Gaziosmanpaşa'da oturuyorum.
Boş geziyorsun hep. Bize de öğret boş gezmeyi ne olur ya.
<laughs>
Paran varsa dünya sana aşık, züğürtlere yakışır tahta kaşık. Yes, alright.